Merhaba arkadaşlar, Fatmanın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı istiyorum. Ben bugün sütlaç yapacağım. Bugünkü videom sütlaç olsun istedim. Sütlacım için bir su bardağı pirincimi yıkadım, haşladım. Bayağı bir artımlı yani pirincim. Şimdi ne yapacağım? Tencereme pirincimi ekleyeceğim. Pirincimi tencereme alalım. 1 litre de sütüm var arkadaşlar. 1 litre sütü de ekleyeceğim şimdi. Sütün de ağzını açabilsem. Bir su bardağı pirinci sütü ona göre ayarlıyorum arkadaşlar. Tabii ki siz de ne şekilde yaparsanız. Şu sütüm de çok az kalmış dibinde. Onu da eklemek istiyorum. Bu da bir su bardağı çıktı. Arkadaşlar sütüm az gelebilir. Ben birazcık su koymak istiyorum. Yani suyu neden koydunuz derseniz satılan sütlaçlar da öyle. Yarısı su, süt tozu kullanıyorlar. Ben su koyacağım, 2 su bardağı. Bu yeterli. Şimdi sütlacımı ocağa alacağım. Şekerini piştikten sonra indirene yakın koyacağım şekeri. Hemen şimdi şekeri koymayacağım. Bu sütüyle pirinç bir özleşsin. Kıvama gelmesi için de nişastayla su birazcık yağ süt çırpacağım. Ondan sonra dökeceğim. Kıvama gelsin. O aşamalarda göstereceğim. Ben şimdi tenceremi ocağıma alayım. Şekerim de burada dursun. Pişene yakın, yani altını kapatana yakın şekeri dökeceğim. Şekeri şimdi birlikte sütlaçla birlikte pirinçle sütle kaynatırsam bu sefer ne olur? Reçel gibi katı olur. Ve fırına süreceğim. Fırına sürmek için de şu güveçlerim var. Bunları daha önce görümcemin gelini bana vermişti. Onlar Yemek siparişi verip de yedikçe bunlarda sütlaç varmış, yoğurt varmış, yemişler. Bunlar da atmadı, yenge kullanır mısın dedi. Ben de aldım, kullanacağım tabii ki. Hatta ben bunları birisine mi verdim sandım diye düşündüm ama meğerse dolabın ta üst gözesindeymiş. Geçen gördüm dolapta. Bunlar da kalsın. Onlar da az gelirse, bu güveçlerim az gelirse şu kaselerim var. Bunlar da sütlaç kasesi. Bunlar benim çeyizimden kalma. 86'da evlendim. Ondan beridir bunlar hale duruyor, hale kullanıyorum. Bunlar da kullanacağım. Bunlar da burada dursun. Şimdi tenceremi ocağıma alayım. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bir çay bardağı süt koydum. İçine de 2 yemek kaşığı tepeleme nişasta koydum. Tabii ki nişastam kavanozumdaydı. Evet arkadaşlar, sütlacıma şimdi şekerimi dökeceğim. 2,5 su bardağı toz şeker koyuyorum. Bu şeker yeterli. Şimdi bunu karıştırayım. Şimdi bir yandan nişastamla sütü karıştırdım bir güzel. Özleşmesi için bunu da dökeceğim. Şekeri erisin. Evet arkadaşlar. Altını kıstım biraz. Yavaş yavaş nişastamı vereceğim içine. Karıştıra karıştıra.
Şimdi biraz da şekerle, nişastayla kaynasın. Ondan sonra kaselerimi alacağım. Kaselerime dökünce tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bakın şu an kıvamı geldi birazcık. Biraz da kaynasın. Görüşürüz. Bakın arkadaşlar, sütlacım pişti. Kıvam bu şekil oldu. Çok katı olmaz. Birazcık sulu olacak ki onu fırında da pişireceğim ya. Pirinci de aşırı derecede fazla olmadı. Tam kıvamlı oldu. Ben şimdi tenceremi tezgahıma alayım. Güveçlerimi, sütlaçlarımı dökeyim. Diğer aşamalarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, sütlacım pişti. Şimdi şekerli vanilyamı da dökeceğim, içine karıştıracağım. Şimdi güveçlerimi, sütlaçlarımı doldurayım. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımı güveçlerime doldurdum. Kaselerime. Şurada da bayağı var. Bu da tepside. Şimdi tepsiye ne yapacağım? Tepsiye su dökeceğim. Çünkü su kaynadıkça sütlacın kıvama gelmesi lazım. Sıcak suyum vardı. Ondan döktüm.
Bu kadar yeterli. Ben şimdi bunu fırına süreceğim. 200 dereceye ayarladım. Üstü kızarınca çıkaracağım. Diğer aşamalarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, işte sütlaç demek bu demek. Çok güzel olmuş. Elime sağlık. Denemenizi tavsiye ederim. Beni izlemeye devam edin. Like bırakın, çiçek böcek bırakın. Yorum bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın.